Bir şehrin kaderi, bir sultanın rüyası ve yüzyıllar boyunca gizlenmiş bir sır. Fatih Sultan Mehmet, fetih için sadece toplara, kılıçlara değil, bir mezarın peşine düştü. Peki o mezar kime aitti? Ve neden İstanbul'un kapılarını açacak anahtar toprağın altında gizliydi? Şimdi tarihin en gizemli buluşmasına tanık olmaya hazır olun. Yıl bin dört yüz elli üç. Dünya tarihin akışını değiştirecek günlerin eşiğinde. İstanbul, yüzyıllardır düşlemeye cesaret edenlerin bile aşamadığı bir kale ve onun karşısında genç, hırslı, kararlı bir padişah ikinci Mehmet. Biz bu tarihi bir çağın kapanışı, yeni bir çağın başlangıcı olarak biliriz. Ama perde arkasında daha farklı bir hikaye var. Bir fetih, evet. Ama aynı zamanda bir manevi arayış. Fatih Sultan Mehmet'in zaferinin ardında gizemli bir sır saklıydı. O sır asırlardır kayıp olan bir kabirdeydi. Eyüp Sultan'ın kabri. Toplar günlerdir Bizans surlarını dövüyordu. Her atış şehrin kalbine saplanan bir hançer gibiydi. Ama surlar hala ayaktaydı. Kuşatma uzadıkça ordu yoruluyor, sabır tükeniyordu. Yağmur, çamur, açlık ve hastalık askerlerin moralini zedeliyordu. Genç sultanın yüzünde sadece savaşın ağırlığı değil, derin bir manevi arayışın gölgesi de vardı. Çünkü İstanbul yalnızca bir şehir değildi. Peygamberin müjdesinde geçen kutsal bir emanet, tarihin en büyük ideallerinden biriydi. Tam da bu noktada sahneye Akşemseddin çıktı. Fatih'in hocası, derin bilgeliği ve maneviyatıyla tanınan bir mürşit. Yanında eski el yazmaları, rivayetler ve rüyaların işaretleri vardı. Hepsi kayıp bir mezardan bahsediyordu. O mezar, Hazreti Peygamber'in sahabelerinden Ebu Eyyub el-Ensari'ye aitti. Ve Akşemseddin'e göre bu kabir bulunursa ordunun manevi gücü artacak, fetih kolaylaşacaktı. Bir gece Fatih Sultan Mehmet otağında uyurken garip bir rüya gördü. Rüyasında sisli bir orman, yan yana dizilmiş üç taş ve taşların ortasından yükselen parlak bir ışık huzmesi. Fatih uyanır uyanmaz soluğu hocasının yanında aldı. Rüyasını anlattığında Akşemseddin'in yüzünde hafif bir tebessüm belirdi. Sultanım, bu sadece bir işaret değil. Bu bize yol gösteren bir haritadır.
Akşemseddin ve Fatih yanlarına küçük bir grup alarak gece yarısı sessizce yola çıktılar. Kuşatmanın kaotik ortamında adeta bir gölge gibi ilerliyorlardı. Yolculuk boyunca Akşemseddin'in eski yazmalardan okuduğu tarifler kulağa fısıldanıyordu. Üç taşın birleştiği nokta, bir ağacın gölgesi ve toprağın altından yükselen misk kokusu. Saatler süren arayışın ardından nihayet o rüyadaki yere ulaştılar. Bir tepe, üç taş ve sanki hava bile o anda farklı kokmaya başlamıştı. Akşemseddin işaret etti. Kazın. Askerler kazmaya başladı. Kazılar yavaş yavaş derinleşiyordu. Toprak her kürek darbesinde daha farklı kokular yaymaya başlamıştı. Misk, gül ve sümbül. Sanki yeryüzü asırlardır içinde sakladığı sırrı dışarıya fısıldıyordu. Birden askerlerden birinin küreği sert bir şeye çarptı. Toprağın altından taş bir levha çıktı. Levha dikkatlice temizlendiğinde üzerinde Arapça şu yazı belirdi. Haza kabru Halid İbni Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari. Akşemseddin'in sesi titreyerek bu sözleri tercüme etti. Bu Halid İbni Zeyd yani Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabridir. O an herkesin yüreği duracak gibi oldu. Çünkü bu isim İslam tarihinin en büyük isimlerinden biriydi. Ebu Eyyub el-Ensari. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın sahabelerinden biriydi. Medine'ye hicret ettiğinde onu evinde misafir eden, peygamberin eşyalarını kendi evinde saklayan kişi, yani Resulullah'ın ev sahibi. Aynı zamanda İstanbul kuşatmaları sırasında bizzat bu topraklara gelen ve burada şehit düşerek İslam'ın sancaktarı olarak toprağa verilen sahabe. Fatih'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Çünkü bu keşif sıradan bir mezar bulmak değildi. Bu, peygamberin duasıyla bu şehre gelen bir sahabenin Fatih'in fethine manevi destek için adeta ayağa kalkmasıydı. Artık herkes biliyordu ki bu fetih yalnızca kılıçların değil, kalplerin ve duaların da zaferi olacaktı. Moral göğe yükseldi. Kısa süre sonra İstanbul surları aşıldı ve yirmi dokuz Mayıs sabahı genç sultan şehre girdi. Ama o bir fatih olarak değil, bir vefa borçlusu olarak girdi. İlk iş olarak Eyüp Sultan'ın kabrinin üzerine bir türbe ve cami yaptırdı. Burası Osmanlı için manevi bir merkez haline geldi. Asırlarca padişahlar kılıç kuşanmak için Eyüp Sultan'a geldi. Bugün dahi Eyüp Sultan'da yürürken Fatih'in o gece gördüğü rüyayı, Akşemseddin'in gizemli tebessümünü ve toprağın altından yükselen o kokuyu hayal edebilirsiniz.
Unutmayın, tarihin en büyük zaferleri bazen kılıçla değil, kalpteki inançla kazanılır. Bu tür videoların devamı için beni takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.